Rekor sıcaklıkların yaşandığı Avrupa'da Fransa'nın yanı sıra İspanya, Portekiz ve İngiltere'de yangınlar devam ediyor. Uluslararası basındaki haberlere göre, İspanya 21'i endişe verici durumdaki 38 yangınla mücadele ediyor. Zamora eyaletinde yakın zamanda başlayan yangında alevler hız kesmeden yayılmaya devam ediyor. Yaz başından bu yana ülkede 70 bin hektarlık alan kül olurken, yılbaşından itibaren 150 bin hektardan fazla alan yangınlarda harap oldu. Bölgedeki yangınlar sebebiyle 25 kadar köy ise tahliye edilmek zorunda kalındı. Portekiz Deniz ve Atmosfer Enstitüsü verilerine göre, ülkede yangın riski yüksek seviyede seyrediyor. 10 bölgesindeki 80'den fazla belediyenin kırsal yangın karşısında bugün maksimum riskle karşı karşıya olduğu belirtilen ülkenin kuzeyinde 3 gündür yangınlar yaşanıyor. Binlerce itfaiyecinin müdahale ettiği yangınlarda binlerce alan kül oldu. Portekiz'de hali hazırda devam eden 13 yangın nedeniyle yüzlerce yerleşim yeri alevlerin tehdidi altında bulunuyor. İngiltere'de aşırı sıcaklar nedeniyle başkent Londra'nın 10 farklı bölgesinde çıkan yangınlarda 41 evin kül olduğu bildirildi. Sky News'in haberine göre, Londra Belediye Başkanı Sadiq Khan yaptığı açıklamada kentin farklı bölgelerinde çıkan yangınlar nedeniyle 41 evin tahrip olduğunu belirtti. Khan, gece boyunca yangını söndürmek için mücadele sırasında 16 itfaiye erinin de yaralandığını bildirdi.
Nos vamos. Pégale unos cortes a esto, ¿serio?